Canım hoş geldin.
Hoş buldum.
Bluzunu ben de beğendim fakat o kadife pantolonunu beğenmedim. Onun altında bir krep, böyle bir tok bir krep, ee, bir pantolon olsaydı daha iyi olurdu.
Hı hı.
Zaten burada tüyler var, orada da şeyler var, neler, otlar var.
Hı hı.
İkisi bir arada zinhal olmaz.
Hı hı.
Ee, yani kadife çok zor bir şey. Yani kadifeyi,
Öğreneceğim inşallah. <laughs> Deneye deneye.
yani tabii ki, aa, yani siz okula geldiniz değil mi? Bari biriniz de yani gelin de eyvah. Şöyle bir, acaba on ne zaman vereceğim yani? Bir
Bence bu gidişle rüyamızda.
saçını hiç beğenmedim. Hakikaten Ivana'nın de- dediği doğru.
Saçlarımı sıfır yapacağım.
Evet, altı diyorum canım.
<laughs> Teşekkürler.
Çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bir tüy varken ikinci bir tüy, bu kadar abartılı frapan bir bluz varken frapan bir kumaştan pantolon. Kavram kargaşasısın sen. Adlandıramıyorum. Adlandıramıyorum seni.
Öğreneceğim inşallah.
Ay, öğretmen gibi mi duruyoruz biz burada?
Ay yazık. Ama yalnız...
Ama siz hatalarımızı söylüyorsunuz, dikkat etmeye çalışıyoruz biz de.
Hayatım hata bir tane olur. Bir hata yumağı karşımda duruyor.
Ama bir dakika. Şimdi devreye girmek istiyorum.
Buyurun.
Ee, her şeye gülerek cevap veriyor. Hiçbir şeye alınmıyor.
Evet, çok terbiye.
Çok güleç yüzlü. Abisi iyi davran ona.
Nur Güleç yüzlü
<chuckles>
Kızma.
olmasında ne yapsın? Bir bak tepeden aşağıya. <laughs>
Ama yok yani şey bir kız. Ağlıyor mu?
Ha bismillah.
Ay yok artık.
Aa, kıyamam.
Aa.
Niye ağlıyorsun?
Sen niye ağlıyorsun?
Ne oldu?
<laughs> Bir şey olmaz.
İyi bir şey dedi, kötü bir şey demedi.
Ben kötü bir şey... Ben kötü bir şey...
Hayırdır inşallah.
Benim dediğime mi ağladı?
Yok sizin, ya sinirlerim bozuktu zaten.
Aşkım ağlama.
Hani iyice yapamadığım için ağlıyorum, kendime ağlıyorum. Yani sizinle hiçbir alakası yok.
Ha, o zaman ağla.
<laughs>
Kendi derdin için ağla. Ama
Bak,
Sizinle hiç alakası yok.
ben... Ben...
doğru, doğru parçalar, yanlış kombin.
Ha.
Hepinizin problemi bu. Hepinizin. Ama parçalarını tek tek çok beğendim. Benim de çok kullandığım detaylarla geldin. Onun için sana biraz yükseldim altı.
Ben...
<laughs>
Ben...
Allah'ım buna da ağlamak istiyorum. <laughs> Dörtten fazla puan aldım.
Ben sana... Ben sana çok güzel bir şey söyledim.
Ey.
Dedim ki hiç böyle bir vücut tepkisi falan vermiyorsun. O kadar şeyler söyledik. Çok gülerek... E,
Siz zaten bizim benim size tepki gö- gösteremem çünkü sizin zaten işiniz bu. Ben sizin hepinize çok hani saygılıyım. Siz ne derseniz odur. Hani ben sadece öğrenmeye çalışıyorum burada yanlışlarımı.
hayır ama şeysin.
Beni uyarırsanız da sevinirim zaten.
Hayır hayır çok pozitifsin, onu demek istedim.
Ha, teşekkür ederim.
Yani çok güleç yüzlü.
Sadece artık yapamadığım için ağlıyorum.
Ha, kendini ağla.
<laughs> Kendim ağlıyorum. Sizinle hiç alakası yok.
Onu git düşün ağla.
Tamam hadi hadi.